Mobese görüntüler geldiğinde haber ver. Şimdi bankayı aramanın zamanı geldi. Bağla.
Emredersiniz komiserim.
Alo.
Alo. Ben komiser Şevket Atabey. Kiminle görüşüyorum?
Şu an bankadaki tek yetkili kişi diyelim komiserim.
Çevrenizin sarıldığını ve buradan çıkmanızın imkansız olduğunu bildirmek için aradım.
Zahmet etmeseydiniz komiserim.
Alo.
Burada yok dedim, seni sordular.
Tekrar bağla.
Kablo geldiler.
Hı.
Bina içi güvenliğini fiziksel olarak aktif hale getirmeye çalışıyorlar. Bakalım hangi notları kullanıyorlar.
Engelle.
Tamam, engelleyeceğim ama bu adamlar biraz iyi.
Alo.
Beni tehdit etmeniz çok hoş değil komiserim. Gerçekten kırıldım size.
Haklısınız, özür dilerim. Bir daha olmayacak.
Özrünüzü kabul ediyorum. Nasıl yardımcı olayım size?
Rehinelerin durumu hakkında bilgi almak için aradım.
Mükemmel durumdalar.
İşte mainframe.
Router'a bağlantıyı yaptı. Bakalım hangi notları kullanacaklar.
Rehinelerin sağlık durumu iyiyse çok bir ceza almazsınız. Savcıyla konuşuruz. Hakimden küçük bir ceza talep edebiliriz. Bence teslim olmanız ve rehineleri serbest bırakmanız akıllıca olur.
Komiserim siz fazla Amerikan filmi izliyorsunuz herhalde. Sizin bu söylediklerinizin olmayacağını ikimiz de biliyoruz. Ayrıca sizin isteklerinizin gerçekleşmesi için önce bizim isteklerimizin gerçekleşmesi lazım.
Yiyecek içecek bir şeyler yollayabilirim.
Sağ olun komiserim, biz yedik de geldik. Zaten o kadar fazla kalmayacağız.
Bizden ne istiyorsunuz?
Haber spikeri ve kameraman. Ha komiserim unutmadan böyle kameraman kılığında polis sokayım, kameranın yanında içeri silah sokayım falan gibi bir şey yapıp lütfen zekamızı hafife almayın. Gerçekten darılırım size.
Gel, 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 gel. Elde var bir.
Hah. Açılış yaptılar. Hadi gelin bakalım.
Yalnızca haber kameramanı ve spiker mi istiyorsunuz?
Evet, haber spikeri ve kameraman. Yalnız böyle ana haber kanallarından birinden bir spiker olursa böyle tanınmış. Kameraman tanınmasa da olur. Canlı yayın donanımlı olmalılar yalnız.
Allah kahretsin. Lan. Hemen de fark ettiler. Peki. Peki.
İstediğinizi yapmam için önce bana bir şeyler ver.
on beş dakika vereyim.
Bana rehinelerden on tanesini ver.
Daha iyisini yapayım. Siz kameramanla spikeri gönderin. Ben bütün rehineleri salayım.
Aynen, aynen, aynen.
Adamlar neredeyse sisteme ulaştılar Zeyno. Durdursana şunları.
Durdurmak öyle kolay değil yani. Adamlar bayağı iyiler.
Hadi güzelim.
Öncesinde bana birilerini vermen lazım.
Haber öncesi böyle bir şey yapmam dramaturjik olarak eksik yansır ekrana komiserim.
Sana nasıl güvenebilirim?
Güvenemezsin. Ancak sana şu ana kadar hiç yalan söyledim mi? Hayır. on beş dakikan başladı komiserim.
Al.
Ya bildiğim her şeyi deniyorum. Bir şey mi atladık biz?
Ne demek bir şey mi atladık ya?
Yani bilmiyorum, sistem hakkında topladığımız bütün bilgiler belki de güncel değildi.
Bağlantı durumu nedir? Bana iyi haber lazım şu an çocuklar, hadi.
Çok iyi gidiyoruz komiserim. Karşımdaki eleman biraz çaylak çıktı. Birkaç dakikaya kadar tüm sistemleri geri getirebilirim.
Harika haber, harika. Aynen devam çocuklar, hadi.
Komiserim önemli bir telefon var.
Alo, buyurun efendim.
Şevket, kaçmak için ne planladıklarını öğrenebildiniz mi?
Henüz kaçmak gibi bir niyetleri olduğunu sanmıyorum. Habercilerden başka bir şey talep etmediler.
Ya ele geçirdiğim her şeyi anında geri alıyorlar. Maalesef üzgünüm. Benden bu kadar.
Ne yapıyorsun sen ya? Şşş, kendine gel. Bu herifler senin eline su bile dökemez. Sen hepsinden iyisin ya. Yap şu işi ya.
Arkadan tünel kazıyor olabilirler. Siz gene de gerekli önlemleri alın.
Anlaşıldı efendim.
Sismik dedektörlerle tarayın çevreyi.
Tabii efendim, hemen. Hemen sismik hareketleri ölçebilen bir cihaz istiyorum. Arka taraftan kazarak kanalizasyondan kaçmak isteyebilirler.
Komiserim parayı ortalık yere dizmişler. Bunlar parasız mı kaçacaklar?
Ulan salak salak konuşma. Bankada ne kadar nakit olduğunu nereden biliyorsun? O paraları öyle göstermelik koymuş olabilirler. Sen ne diyorsan onu yap hadi.
Hadi. Has siktir.
Ne oldu?
Tüh. Komiserim. Tam içeri girmek üzereydim. Güçlü ters bir elektrik akımı göndererek Bilgisayar patlattılar.
Tamam, oldu.
Yani çok iyilerdi.
Ulan hani çaylaktı bu herifler? Ha?
Ben zaten bunları önceden durdurmuştum.
Ne oluyor? Beni mi zarflıyorsun?
Birazcık.
Allah kahretsin ya.